Hapse benim yüzümden değil, senin yüzünden giriyorlar. Savaş Efendi kendine gel, kendine.
Gel. Şey sen kazandın tamam. Ne istiyorsan yapacağım, tamam? Ne istiyorsan ama çocukları bırak yeter.
Sen benim ne istediğimi gayet iyi biliyorsun.
Ne?
Defolup gitmeni istiyorum, ne isteyeceğim? Ama bu sefer gerçekten gideceksin.
Ben gidersem çocukların ne olacak peki?
Eğer gidersen ben onları halledeceğim bir şekilde, onlar bende.
Tamam. Tamam gideceğim.
Pardon. Pardon.
Konuş konuş tabii.
Barış.
Filiz. Nasılsın?
Neredesin?
Öyle birkaç günde şehir dışına çıkmıştım ya. O yüzden.
Haber vermeden mi? Önemli bir işin vardı herhalde.
Yok. Yani ben telefonumu kapatmıştım. Bir şey için kapattım da şimdi açtım, daha yeni gördüm mesajlarını. Çocuklara bir şey mi oldu? İyiler mi?
Sen benim soruma cevap verir misin? Neredeydin? Niye gittin? Niye hiçbir şey söylemedin? Sana bir şey oldu sandım.
Bir şey olmadı bana. Ben gayet iyiyim. Gerçekten gayet iyiyim. Hiçbir şeyim yok. Ama ancak bu kadarını söyleyebilirim Filiz.
Ben de sana çocuklarla ilgili hiçbir şey söyleyemem. Hayatımızda yoksun çünkü artık.